Merhaba, Petopia Veteriner Kliniği Veteriner Hekim Alper Mete. Bu bölümde evcil hayvan dostunuz ile Güney Afrika Cumhuriyeti'ne giriş için yerine getirmeniz gereken şartlara değineceğim. Az sonra anlatacağım şartlar sağlandığında Güney Afrika Cumhuriyeti'ne giriş için evcil hayvan dostunuza karantina uygulanmayacaktır. Öncelikle evcil hayvan dostunuz mikroçipe ve pet pasaportuna sahip olmalıdır. Bu aşamada dikkat edilmesi gereken nokta mikroçipin Güney Afrika Cumhuriyeti'ne giriş için kuduz aşısından önce veya kuduz aşısı ile aynı anda uygulanması gerekliliğidir. Güney Afrika Cumhuriyeti'ne giriş yapacak tüm kedi ve köpeklerin I S O yüz on yedi seksen dört yüz on yedi seksen beş ile uyumlu mikroçipe sahip olması gerekmektedir. Güney Afrika Cumhuriyeti'ne giriş yapacak kedi ve köpekler için kuduz aşısı zorunludur. Hayvanlara ilk kez kuduz aşısı yapılacaksa aşının Güney Afrika Cumhuriyeti'ne seyahatinden en az otuz gün önce yapılmış olması gerekmektedir. Ve bu durumun belgelenebilir olması önemlidir. Güney Afrika Cumhuriyeti'ne seyahat tarihine göre bir yıldan fazla süre önce uygulanmış olan kuduz aşılaması kabul edilmemektedir. Güney Afrika Cumhuriyeti'ne üç aydan küçük köpek ve kedi yavrularının kuduza karşı aşı yapılmasına gerek yoktur. Yavru köpek ve kedilerin Güney Afrika'ya seyahat edebilmesi için annelerine doğumdan otuz günden fazla ve bir yıldan az süre kala kuduz aşısının yapılmış olması gerekmektedir. Yavru köpekler Güney Afrika'ya giriş yapacakları tarihe göre üç aylık olacaklarsa kuduz aşısının yaptırılmış olması yine gerekmektedir. Kedinizin, köpeğinizin Avustralya, Yeni Zelanda, Birleşik Krallık veya Kuzey İrlanda'dan Güney Afrika Cumhuriyeti'ne seyahat ediyorsa kuduza karşı aşılanmasına gerek yoktur. Ancak Güney Afrika kuduzdan arınmış bir ülke olmadığından evcil hayvanınızı kuduza karşı aşılatmanızı tavsiye ediyoruz. Evcil hayvan dostunuzun Güney Afrika Cumhuriyeti'ne seyahatinden önce kenar kaf dahil şu aşılamaların yapıldığından emin olunuz. Köpekler için kuduz, distemper, hepatitis, leptospiroz ve parvovirüs, kediler için felin rinotracheitis, kalisi ve panlökopeni. Köpeğiniz ile Güney Afrika Cumhuriyeti'ne seyahatinizden otuz gün öncesinde Brucella canis, Trypanosoma evansi, Babesia gibsoni, Dirofilaria immitis, Leishmania hastalıklarına karşı kan testlerinin yaptırılması gerekmektedir. Ülkenizde belirtilen bu hastalıklardan bir veya daha fazlası bulunmuyorsa, köpeğinizin ülkenizde bulunmayan hastalık için kan testinden geçmesine gerek kalmayacaktır. Ancak ülkenizdeki veteriner otoritesinin bu durumu resmi olarak belgelemesi gerekmektedir. Belirtilen bu hastalıklardan herhangi birine karşı pozitif olan köpeklerin Güney Afrika Cumhuriyeti'ne girişine izin verilmemektedir.
Güney Afrika Cumhuriyeti'ne girişte karantina uygulanması gereken köpeklere belirtilen bu kan testleri tekrar uygulanabilecektir. Karantinadayken Brucella canis, Babesia gibsoni veya Leishmania pozitif bulunursa köpeğiniz çıkış yaptığı ülkeye geri dönmelidir. Karantinadayken köpeğinizde Dirofilaria immitis veya Trypanosoma evansi pozitif bulunursa ise köpeğinizi tedavi ettirme seçeneği sunulacaktır. Tedavi tamamlandıktan sonra köpeğinizin yeniden test edilmesi gerekecek ve yalnızca sonuçların negatif olması durumunda karantinadan çıkarılacaktır. Köpeğinizi tedavi ettirmemeye karar verirseniz çıkış yaptığınız ülkeye geri dönmeniz gerekmektedir. Tüm masraflar karantina, test, tedavi ve köpeğin yeniden gönderilmesi gibi hayvan sahibine aittir. Köpeklerin aksine Güney Afrika'ya ithal edilen kedilerin belirtilen kan testlerinden hiçbirine ihtiyacı bulunmamaktadır. Güney Afrika Cumhuriyeti'ne giriş için kuduz titrasyon testi gerekmemektedir. Güney Afrika Cumhuriyeti'ne giriş için gerekli diğer şartlar arasında veteriner sağlık sertifikası yer almaktadır. Evcil hayvan dostunuzun çıkış yapacağı ülkedeki yetkili bir veteriner hekim tarafından Güney Afrika Cumhuriyeti'ne giriş için veteriner sağlık sertifikası düzenlenmeli, kaşelenmeli ve imzalanmalıdır. Bu sertifika seyahatinizin başlangıç tarihine göre on gün önce, öncesinde düzenlenmeli ve evcil hayvan dostunuzun uçuşundan yedi gün öncesinde herhangi bir hastalık belirtisi göstermediğine dair sonuç veteriner sağlık sertifikasında da belirtilmesi gerekmektedir. Bu amaçla il ilçe tarım ve orman müdürlüklerine başvurunuz. Güney Afrika Cumhuriyeti'ne evcil hayvan dostunuz ile giriş için ithalat izni gerekmektedir. İthalat izni genellikle iki ila beş iş günü içerisinde verilmektedir. Orijinal ithalat izninin giriş limanında Güney Afrika Devlet Veterinerine sunulması gerekmektedir. Evcil hayvan sahipleri ithalat izin belgesinin aslını köpek veya kedileriyle birlikte gönderebilir veya evcil hayvanlarını teslim alacak kişi tarafından hava limanındaki görevlilere sunabilir. Sırasıyla şu ülkelerden Güney Afrika'ya giren köpek ve kedilerin ithalat iznine ihtiyacı yoktur. Malawi, Namibya, Botswana, Zimbabwe ve Lesotho. Ayrıca Swaziland'da Güney Afrika'ya giriş yapacak köpeklerin hayvan iyileştirme uygunluk iznine sahip olması gerekmektedir. Bu iznin verilmesi yaklaşık otuz gün sürmektedir ve bu izin olmadan evcil hayvan sahipleri ithalat izni alamamaktadır. Güney Afrika Cumhuriyeti'ne girişi yasaklı bulunan ırklar hakkında herhangi bir liste yayınlanmamıştır. Evcil hayvan dostunuz Güney Afrika Cumhuriyeti'ne Johannesburg, Cape Town veya Durban Uluslararası Havalimanı'nda giriş yapması gerekmektedir. Evcil hayvan dostunuz ile Güney Afrika Cumhuriyeti'ne Türkiye'den giriş yapacaksanız evcil hayvan dostunuz on dört gün süresince karantinada kalacaktır.
Güney Afrika Cumhuriyeti'ne evcil hayvan dostunuz ile seyahat etmeden önce İl İlçe Tarım ve Orman Müdürlükleri, Güney Afrika Cumhuriyeti Konsolosluğu'na ve Güney Afrika Cumhuriyeti'nin konuyla ilgili yetkili kuruluşlarından daha fazla bilgi almanızı tavsiye ediyoruz. Bu bölümde anlatılanların bilgi amaçlı olduğunu ve olası aksaklıklardan sorumlu olmayacağımızı dikkate almanızı rica ederiz. Sağlıklı günler dileriz.